Allah hayırlara vesile kılsın. Partimizin bir takım meselelere dair açıklamalarını sizinle paylaşmak için buradayız. İlginiz için teşekkür ediyorum. İlk gündem konumuz özellikle e, bu sezon için bizim çiftçilerimizin, üreticilerimizin, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın yaşadığı sıkıntılara dair olacak. Bu yıl e, çiftçilerimiz için hakikaten çok zor bir yıl e, olacak gibi görünüyor. Çünkü e, özellikle e, iki afet bu yıl ön plana çıktı. E, Doğu illerinde çok ciddi bir kuraklık, muhtelif illerimizde de e, sınır illerinde, daha, daha doğrusu kıyı illerinde, İç Anadolu'da, Karadeniz'in bir kısmında e, ve birçok ilde e, görülen e, aşırı don meselesi de e, ekimi, ürünleri, meyveleri e, çok ciddi anlamda e, telef etti. E, Doğu ve Güneydoğu illerinde özellikle Şırnak, Mardin, Diyarbakır, Batman, Şanlıurfa e, ve benzeri illerde de e, çok ağır bir e, kuraklık e, söz konusu oldu bu yıl. Hasat e, neredeyse hiç kaldırılmadı. Çok az yerlerde, özellikle yüksek kesimlerde kısmi bir e, hasılat oldu ya da olacak. Geri kalan yerlerin hiçbirisinde hiçbir şekilde hasat olmayacak. Dolayısıyla bu hem çiftçilerimiz için, hem hayvancılıkla uğraşan insanlarımız için, hem de hayvanların kendisi için çok zorlu bir süreç olacak. Dolayısıyla bu zorlu süreçte en büyük mağduriyeti çiftçilerimiz yaşayacak. Zaten çok ağır, çok yüksek maliyetlerin altında ezilen, neredeyse ayakta kalamayan, kazanmak, zengin olmak ya da işte büyümek için değil, sırf ayakta kalabilmek için ziraat yapan ziraatçı tabanla biz şu anda karşı karşıyayız. Bizim ziraatçılarımız sadece ayakta kalmak için şu anda ekim yapıyor. Bir şey kazanamıyor. Kazanması sadece ekimini yapabilmek içindir. Çünkü hakikaten bu yüksek maliyetlerle baş edilemiyor. Bunun üzerine, bu bütün bu ağır yükün üzerine bu sefer kuraklık da gelince yapılan bütün masrafların hepsi cepten gidecek, gitti. E, hiçbir şey e, kaldırılamayacak ve bunların hepsinin e, maliyeti e, kendi sırtında kalacak, borç olarak geri dönecek ve önümüzdeki yılda belki bu ağır borç yükü nedeniyle ziraat yapamayacak, üretim, ekim yapamayacak. Dolayısıyla şimdi diğer don e, olayının yaşandığı illerde nasıl ki hükümet bir e, çözüm geliştirdi, e, destekler verdi, e, afet bölgesi ilan etti.
Ağır kuraklığın yaşandığı illerimizde de Mardin, e, Şırnak, Diyarbakır, Batman, Şanlıurfa gibi e, kuraklığın yaşandığı illerimizin de afet bölgesi ilan edilmesi ve e, çiftçilerimizin elinden tutulması, masraflarının kendilerine iade edilmesi lazım. Yoksa gelecek yıl dahi üretim yapılamayacak bir noktaya e, geleceğiz. Bu hem kendileri hem de e, bütün toplumumuz için e, çok ciddi bir sıkıntıya dönüşecek. E, yerlilik anlamında, e, gıda temini anlamında, gıda zincirinin güvenliği anlamında hepimiz hep beraber ciddi bir sıkıntılar yaşayacağız. E, acil bir şekilde bu bölgelerle ilgili de bir e, afet bölgesi e, ilanı ihtiyacı var. Yetkililerin bizi duymasını temenni ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Van ile alakalı bazı sorunlara da e, temas etmek durumundayım. Orada da e, ciddi bazı sıkıntılar var. E, bunların e, medyaya e, izah edilmesi, yetkililere ulaştırılması lazım. Bunu sizin vesilenizle yapmak istiyoruz. Ferit Melen hava alanımız var malum Van'da. Bu e, hava alanımız e, çok işlek olmasına rağmen, çok ciddi bir yolcu sirkülasyonuna rağmen e, bir tamirat, tadilat süreci içerisine girecek ve bu süreç içerisinde e, bir Mayıs on beş Ağustos arasında kısmen, on beş Ağustos on beş Kasım aralığında da tamamen kapanacak ve bu çok ciddi bir mağduriyet oluşturacak. Tamirat ve tadilatların havaalanı kapanmadan yapılabilmesi için bir yol bulunmak zorundadır. Dünyanın çok az yerinde, belki Türkiye gibi bazı yerlerde tamirat, tadilat için havaalanları kapanabiliyor. Ee, bize bunun yaşatılmaması lazım. Ee, Van gibi özellikle İran'dan, Irak'tan ve Gürcistan özellikle belki o sınır ülkelerinden de gelen yolcuların çoğunun kullandığı bir hava alanının e, sırf tamirat, tadilat için kapanması ciddi bir sıkıntı. E, bunun yapılmaması gerekiyor. E, havaalanı kapanmadan, kapatılmadan da bir e, tamirat e, imkanının oluşturulması gerekiyor. Bir de e, Van'daki havaalanımız artık ihtiyacı karşılayamayacak duruma da gelmiş. Vatandaşlarımızın, yetkililerin, özellikle oradaki sivil toplum kuruluşları e, yöneticilerinin de bu anlamda ciddi bir talepleri e, var. Havaalanı, mevcut havaalanı artık ihtiyacı karşılayabilecek durumda değildir. E, daha gelişmiş e, teknik imkanlara sahip, e, İ L S sistemine sahip, pilotların rahat bir şekilde inebileceği e, imkanların oluşturulabileceği teknoloji anlamında e, şu an mevcut sıkıntıların olmayacağı, yaşanmayacağı e, daha geniş imkanlara sahip bir hava alanının yapılması lazım. Mevcut havaalanı da ihtiyacı karşılamıyor. Bu noktada da e, yetkililerin e, bu ilimizin ihtiyacını görmeleri gerekiyor. Şu anda Türkiye'nin birçok ilinde e, havaalanları mevcut. E, çok az yolcu sirkülasyonunun olduğu e, illerde dahi siyasi etkiler ya da işte siyasi e, kişiliklerin talebi ya da baskısıyla havaalanları yapılmış. Ancak Van gibi çok ciddi ihtiyaç olan bir yerde halen eski havaalanı aktif durumdadır. Yeni bir havaalanına şiddetle ihtiyaç olduğunu bu vesileyle ifade etmek istiyoruz. Yine Van'daki e, sağlık e, durumuyla alakalı bir sıkıntıya da e, değinmek istiyorum. E, şehir hastanesinde e, yeni bir şehir hastanesi yapılması kararı alınmış. Çünkü mevcut hastaneler ihtiyacı karşılamaktan çok uzaktır. Ancak e, bu hastanenin yapılacağı yer ile alakalı bir sıkıntı söz konusu. Van'daki vatandaşlarımızın talebi ile bu e, hastanenin, yani yeni yapılacak olan şehir hastanesinin e, yoğun trafik e, sorununun olacağı, trafik, trafik sorunu yaşanacağı, insanların hastaneye, sağlığa ulaşma imkanlarının çok sıkıntılı olacağı, mevcut hastanenin yerine değil, e, daha geniş bir alana e, ulaşım imkanına sahip farklı yerlerde yapılması yönünde bir talep var. E, mevcut e, hastanenin yerinde e, ulaşım imkanları çok ciddi sıkıntılıdır. İnsanların o trafiği aşarak e, sağlığa ulaşmaları, hastanelere ulaşmaları çok ciddi sorun olacak. İleri için söylüyorum. Dolayısıyla e, çevre yoluna yakın bir yerde ya da e, eski ziraat listesinin bulunduğu alanda ya da Amatem, Çematem arazisi veya çevre yoluna yakın noktalardan herhangi birisinde e, alternatif anlamda e, hastanenin e, yapılabileceği ifade ediliyor. Mevcut hastanenin yerinde yapılması e, vatandaş için ciddi bir sıkıntı oluşturacak. Yine e, Van ilimizle alakalı e, ekonominin canlanmasına dair bir talep söz konusu. E, sınır ticareti ve serbest ticaret bölgesi anlamda bir e, talep söz konusu. Orada Van'ın malum Kapıköy sınır kapısı var İran ile e, sınır ticareti ya da insanların gidip gelebildiği bir e, gümrük kapımız. Bu kapıdan, e, Kapıköy sınır kapısından vatandaşlarımız, o ilimiz yeteri kadar istifade edemiyor. Çok ciddi sıkıntılar söz konusudur. E, ve bu e, ticaret potansiyeli, çok geniş bir ticaret potansiyeli olmasına rağmen vatandaşlar bundan istifade edemiyor. E, sadece küçük ölçekli bavul ticaretleri yapılabiliyor. Yani Van ilimiz şehir e, olarak il sınırda olduğu halde, yani bir ülkenin komşusu olduğu halde ve çok geniş bir ticaret imkanına sahip olduğu halde bu kapıların kapalı tutulması, yani bu imkanların kapalı tutulması, insanlarımızın bundan istifade ettirilmemesi hakikaten üzerine düşünülmesi gereken bir durum. Bu ilimizin acil bir serbest ticaret, bölge, ticaret bölgesine ihtiyacı var. Bunun altyapısının oluşturulması ve orada bir serbest ticaret bölgesi alanının inşa edilmesi ciddi bir ihtiyaç. Bunun için ivedilikle bazı adımların atılması gerekiyor. Ticarette konan kotalar var. Ee, insanlar, tüccarlar ya da gidip gelen insanlar e, istedikleri oranda ya da ihtiyaç oranda ticaret yapamıyorlar. Bu kotaların ya kaldırılması, ya tamamen kaldırılması ya da e, bu kotaların yükseltilmesi e, ciddi bir ihtiyaç ve talep.
Ee, İran'a uygulanan ambargolar hepimizce malum, Amerika'nın ya da Batı'nın, diğer ülkelerin İran'a koyduğu ticari ambargolar var. Ve bu ambargoların e, özellikle Van'da hayata geçirilmesi, bu sınır kapısında uygulanması oradaki vatandaşlarımız açısından çok ciddi bir sıkıntı. Bunun e, o kapıda, özellikle Kapıköy e, sınır kapısında bu ambargoların e, uygulanmaması, vatandaşlarımızın bu şekilde cezalandırılmaması, İran'a uygulanan ambargoların kendi vatandaşlarımızı cezalandırmaya e, dönüştürülmemesi noktasında çok ciddi bir talep var. Bu e, bizim açımızdan ciddi bir eksiklik. İran'a ambargo konulacaksa bu e, ambargoyu o ülkeler kendileri koysunlar. Bizim vatandaşlarımızı mağdur edecek, bizim vatandaşlarımızın istifade alanlarını daraltacak bir ambargo e, öncelikle bize çok ciddi anlamda zarar vermektedir. Bırakın İran'ı, kendi kendimize zarar veriyoruz. Bunun önüne geçmemiz lazım. E, bu anlamda e, Van ilimiz e, sınırda olması ve bu ticaret imkanlarına, imkanlarına sahip olması anlamında çok geniş bir ithalat ihracat iline, alana dönüşmesi gerekirken maalesef biz bunu e, çeşitli engellemelerle ya da çeşitli şeylere takılarak engelliyoruz. Bu engelleri aşmamız lazım. Yine bu sınır kapısıyla alakalı vatandaşlarımızın ciddi bir sıkıntısını ifade etmek istiyoruz. Oraya gidip gelen e, araçlar noktasında triptik ücretleri çok yüksek. E, insanlar yaya olarak gitmek durumunda kalabiliyor. Bir e, aracın oraya gidip gelebilmesi için e, on beş yirmi bin dolar ya da işte aracın kasko bedeli kadar bir ücret alınıyor. Bu ücreti ancak dönüşte geri alabiliyorsunuz. Bunu alırken de çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. E, hepsini alamıyorsunuz ya da alana kadar canınız çıkmış oluyor. Dolayısıyla insanları araçlarla değil yayan olarak e, ticaret yapmaya, gidip gelmeye zorluyorlar. Bu triptiğin ya kaldırılması ya ucuzlatılması, e, makul hale getirilmesi gerekiyor. Irak ile ilgili Rus, e, diğer e, komşu ülkelerle e, yapılan e, ilişkilerde daha o, o sınır e, ticaretlerinde, o sınır kapılarımızda uygulanan muamele, uygulama her neyse, oradaki triptik ücretleri her neyse aynısının burada da uygulanması e, gerekiyor. Aksi durumda öncelikle vatandaşlarımız ciddi anlamda mağduriyet yaşıyor. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Yine e, Kapıköy sınır kapısından söz ettik. Orasıyla alakalı da ciddi şikayetler var. E, kötü muamele, memur eksikliği, araç geçişlerinde yaşanan sıkıntılar ve özellikle araçların gidiş gelişlerinde çok uzun süreli detaylı aramalar e, insanları canından bezdiriyor. Neredeyse ticaret yapılmaması, insanların gidip gelmemesi için her türlü adım atılmış. E, bunun yapılmaması lazım. O, orada e, ticaretin kolaylaştırılması, insanlarımızın istifade edebilmesi için çok farklı adımların atılması gerekiyor, kolaylaştırılması lazım. Aramaların hafifletilmesi gerekiyor. Triptik ücretlerin e, ucuzlatılması lazım ve e, bu mağduriyetin giderilmesi anlamında e, hükümetin e, bir takım yeni adımlar atması bir zorunluluk haline gelmiş. Oradaki uygulamalar neredeyse vatandaşlarımızı cezalandırmaya dönüştürülmüştür.
Değerli arkadaşlar, dış gündem ile alakalı da e, bir konuya değinmek istiyorum. E, malum Rusya geçtiğimiz günlerde Taliban'a, yani Afganistan'a e, koydukları e, bazı ambargoları, e, bazı siyasi e, şeyleri, e, uygulamaları kaldırdılar. Taliban'ı yasaklı örgütler listesinden e, çıkardılar. Rusya'nın Afganistan İslam Emirliği'ni e, yöneten e, bu yönetime, Taliban'a yani e, yasaklı örgütler listesine daha önce koymuşlardı. Bu e, listeden çıkarma kararı Afganistan'ın yeniden inşası açısından çok önemli bir dönüm noktasıdır. E, bundan Afganistan'ın çok ciddi anlamda istifade edeceği e, görülmektedir. yirmi yıl süren işgalin ardından siyasi, sosyal ve ekonomik yapısı büyük ölçüde tahrip olan Afganistan'ın yeniden e, ayağa kalkabilmesi için uluslararası toplumun, özellikle e, de İslam dünyasının, mesela Türkiye gibi ülkelerin e, sorumluluk üstlenmesi e, gerekir. Bunu Rusya'nın başlatmış olması ayrıca aslında üzüntü veren bir husus. İslam ülkelerinin, Türkiye'nin ve diğer ülkelerin aslında bu adımı atmaları lazımdı. E, ticaretin geliştirilmesi, bu yönetimi tanımaları, e, iktisadi, diplomatik, e, siyasi diğer bütün ilişkilerin geliştirilmesi lazım ki bu ülke ayağa kalkabilsin. Uzun süre e, devam eden e, savaşın e, tahribatlarını telafi edebilsin, düzeltebilsin ama e, bu şimdiye kadar istenen noktada e, olmadı. Rusya'nın bu adımı e, bu anlamda çok önemlidir. Afgan halkı uzun yıllar süren e, savaş, yoksulluk ve dış müdahaleler nedeniyle e, hepimizce malum ağır bedeller e, ödedi. Artık onların kendi geleceklerini tayin etme hakkına saygı gösterilmeli ve e, dışlayıcı politikalar sona erdirilmelidir. Bazı ülkeler, e, İslam ülkeleri veya diğer ülkeler Taliban'ı beğenmemiş olabilir, siyasi anlayışını beğenmemiş olabilir, yaşam tarzlarını beğenmemiş olabilir, beğenmiyor olabilir ama e, bu neticede o toplumun kendi tercihleri e, ve ülkenin tamamına hakim olan, istikrarı sağlayan, güvenliği tesis eden, e, bütün ülkede istikrarı oluşturan bir yapıya diğer ülkelerin saygı duymaktan başka yapacakları hiçbir şey yok. E, bütün bu e, ağır e, tahribatlara neden olan yıllardan sonra halen bu cezalandırmaların devam etmesi hakikaten e, çok ciddi bir sıkıntı ve o ülkeyi e, ayağa kalkmama noktasında, bu tahribatları yaşama noktasında, yokluk, yoksulluk e, ve mağduriyetlere mahkum kalması noktasında e, ciddi bir e, etki oluşturmaktadır. Bu ülkenin ayağa kalkabilmesi için herkesin saygı duyması ve e, elinden tutması, elinden gelen desteği de gösterebilmesi gerekiyor. Özellikle İslam ülkelerinin bu noktada üzerlerine düşeni yapmaları gerekiyor.
Bu nedenle o dışlayıcı politikaların e, sona erdirilmesi ve e, kendi kendilerini yönetme e, hakkına saygı gösterilmesi lazım. Afganistan'a uygulanan yaptırımların e, bu anlamda kaldırılması, dondurulan uluslar, e, ulusal rezervlerinin iade edilmesi ve kalkınma e, projeleriyle desteklenmesi halkın insani krizden çıkışını kolaylaştıracaktır. İslam ülkeleri bu süreçte sadece siyasi değil, ekonomik ve kültürel alanda da e, işbirliği e, geliştirilerek dayanışma e, gösterilmelidir. Bu yalnızca Afganistan için değil, uluslararası adaletin ve barışın tesisi açısından da e, çok önemlidir. Küresel haydutluk ve çifte standartlara karşı ortak duruş sergilemek, emperyalist müdahalelerin yol açtığı tahribatı onarmak e, yolunda atılacak en güçlü adımdır. Bunun esirgenmemesi lazım diye düşünüyoruz. Bir soru yoksa basın açıklamamızı bitiriyoruz.